Ah, siz de kimsiniz? Siz de bu oyun oynamak istiyorum. Oyunu kazanırsanız para kazanacaksınız. Peki bu oyunu kaç kez oynayabiliyor muyum? Hayır. Sadece bir kere oynayabilirsin. Bak şimdi. Elimde şu anda iki tane kart var. Bunlardan birini seç. Mavi mi kırmızı mı? Maviyi seçeyim ya. Maviyi yere mi koymak istersin, yukarı mı? Yere kırmızı gelsin, mavi bende dur. Bende olsun. Şimdi nasıl olacak ki? Nasıl bir şey? Şimdi burada yerde kırmızı kağıdı çevirmeye çalışacaksın. Bu mavi kağıdı üstüne atarak. Garip gözüküyor. Oynadıkça alışırsın. Yani bunu onun üstüne atacağım ve kırmızıyı çevirmeye çalışacağım. Evet. Bekle. Evet. Aynı şekilde durdu. O yüzden sayılmaz. Ve size söylemeyi unuttum. Ne? Her kaybettiğinizde size bir tokat atacağım. Nasıl? Nasıl lan? Şöyle. Bir yaklaşırsanız ne oldu ki? Bak oyun. Bak oyun. Senin ağzına sıçacağım. Ne oldu? Ah. Ne yaptınız be? Kaybettiğinizde size vuracağım.
Ah, bunu at. Hop. Evet, çevirdiniz. Ödülünüz işte bunlar. Aa, 200 Melcoin. Hop, hop. Teşekkürler. Bir de size bir şey var. Bu kağıdın arkasındaki numarayı yazarsanız başka bir oyuna katılırsınız. Ama bu oyunda daha fazla ödül, daha fazla para. 456 milyon Melcoin mi demeliydim? Oo, çok iyi. Ben hemen şunu cebime atıyorum o zaman. Atın. Atabilirsiniz. Neyse. Allah, teşekkürler. Acaba arasam mı? Çok sıkıldım evde oturmaktan. Neyse bir arayayım. Şöyle yazıyordu: 486 bin 1783 9008 9700 1000 9737 33 müydü? Hop. Tamam. Başka hatırladığım yok. Bir arayayım bakayım. Merhaba. Oyuna mı katılmak isterdiniz? Evet. Evet, oyuna katılmak istiyorum. Tamam. Konum atın. Hemen geliyoruz. Konumu şöyle. Ok, sanırsam bu. Arkadaşlar bu arada mod indirmeyi unutmuşum. Bu yüzden böyle. İndim abi. Ne olacak şimdi? Abi bir gaz geliyor sanki. Arkadaşlar gece yapmayı unutmuşum.
Şunu ilk bir bayıltalım. Sonra koyalım. Neredeyim ben? Burası neresi? Yardım edin, boğuluyorum. O kimin sesi be? Ben bizim korallar boğuluyorlar, bize su verin. Burada bir sürü insan var. Ne yapacağım lan? Bu insanlara karşı mı savaşacağım? Ben bu oyunları daha önce oynadım. Abi ya senin oynamaman gerekiyordu. Ben niye böyle dedim? Neyse, oynamamışsın sen. Tamam mı? Oynama. Ne oluyor lan burada? Ben neredeyim? Çünkü bu da sezon 1 abi. 456 mıdır? Abi ne sensin? Nesin sen? Neredeyim lan ben? Ve Squid Game sezon 1 1. Bölüm burada biter.